Haydi takım, moral bozma. Haydi Burcu. File!
Yok hayır. İyi iyiyiz. İyiyiz ama bak, bak yine pozisyonda değilsin Feyza. Gitti çizgiye doğru ya. İçeri gitsin alıyorsun topu.
Haydi çok iyisiniz.
Ya Deniz. Bu kötü karşıladı. Bunu daha iyi. Hadi bakalım. Hadi. Deniz korkak oynuyorsun. Korkma. Cesur ol. Tamam korkma. Korkmak oynama. Çocuklar biz öndeyiz biz. Motivasyon. Hadi bakalım. Sadece dediğim gibi çok açılma çizgiyi. Tamam. Çizgi açılma.
Bana bak bak bir. Top, file, top, top, file, top, file, top, top, file, top, file, file.
Evet, rahat olsun.
Bravo! Bitir! Sayı, top, sayı, top, top, sayı, top, sayı, top, top, sayı, top, sayı, top, top, sayı. Oh, hey. Top, sayı, top, top, sayı, top, sayı, top, top, sayı, top, sayı, top, top, sayı. Bravo. Boğazını ağrımıyor mu?
Top top sayı, top sayı, top top sayı, top sayı, top top sayı.
Bravo.
Top, file, file. File.
Bravo. Devam. Allah Allah atamazsın. Çok iyi bitir.
Oo. Babamın atlamasını gördünüz mü?
Çok iyisin takım, haydi.
On dokuz on iki. Sayı, top top sayı, top sayı, top top sayı.
Aferin şeker. Yavaş. Bitir. Bitir.
Top sayı, top top sayı, top sayı, top top sayı. Top.
Ay başım. Yavaş. Bitir.
Birini çekebilir mi?
Ey gitme sakın ha. Ey geliyor. Ey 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 ey. Çok iyi. Devam. İki de iki haydi. yirmi üç, yirmi üç kanka yirmi üç. Ay ben çok heyecanlandım. on iki, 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 on iki.
Oradan, oradan. Oynayanlar oradan. Oynayanlar oradan. Oynayanlar oradan. Bırak suyunu gel alsın.
Çantanızı alayım sizi.
Aferin.
Ben alırım baba, ben alırım, ben alacağım.
Al, al, al. Oynayanlar bir daha.
Geçeyim.
Aferin çocuklar. Bravo. Evet, bu şekilde devam.
Şu senin suyundur ha, içinden.
Servis onlarda. Evet. Sokacağım üçlü de aynı motivasyonda devam. Tamam. Sokacağım üçlü de aynı şekilde. Evet. Top, top onlarda.
Eylül abi top.
on dört, bir, altı, Eylül kaç numara? dört. Ee,
Aa, bu senin değil değil mi?
At at onu şey.
Şey, Hakeme vereyim mi?
Olmadı. evet, şu an çıkarıyorum seni.
Hakeme vereyim mi?
Kimdi? Öteki kimdi? Eda. beş. Ceren.
on iki.
on iki.
Ortadayım Ceren.
Evet.
Oturayım mı hocam?
He, çıktın mı sen? Dinlen, iyi dinlenin. Hadi bakalım. Bu sette alıyoruz.
Ali Yerde param.
hocam. Onu güvenliğe verebilir misin? Ali hocam yeni aldıklarını bir yuvarlak içine al.
Ha, özür dilerim hocam.
Kenara koy, güvenliğe verirsin, olur mu?
on iki. beş.
Mavi saçlı.
dört. Hadi çocuklar. Çocuklar.
Şans dileyin.
Esra. Böyle savunma yaptığımız sürece sıkıntı yok. Pozisyonlarınızı aldığınız sürece sıkıntı yok. Çocuklar ufak tefek, ufak tefek şeyler yapıyoruz. Onlar önemli değil. Bir iki hata olur. Onu herkes yapar. Harika oynadık. Bak çok iyi. Biz de aldık. Şimdi onlar motivasyonu düştü. Bunu da alırsak bitiyorlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Ortada göbekte oynayacağız. Tamam. Savunmayı, top takibi önemli bak. Havuz önemli. Bunları takip edin. He? Köşedesin. Köşede.
Aşkım bizi çekme ya. Ver ben çekeyim.
Ben
Haydi Ceren.
Top, top.
Diyelim. Hadi kızlar, motive önemli.
File, top, file, top, top, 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 file. Top, file, top, top, file, top, file, top, top, file.
Mutlu mutlu gidiyoruz. Yok başka işte. Rahat olun kızlar, haydi.
Haydi kızlar, alıyoruz, alıyoruz. Hadi.
Şu on dört numara geldi. Kesin kesin bizi de kaybettiler.
Kaybederlerse iyi olur ha.
Yaptığımız maçta zaten on dört numara yüzünden bize vermiştik de. Almıştık. O yüzden yine aldık.
Top file, top top file, top file, top top file, top file, top top file, top file, top top file. Bir şey söyleyeyim. Dünkü, dünkü babam gibi. Niye?